Tarsus'un hak ettiği vizyon bu. Tarsus Şelalesi turizm tesisleri bu kente çok yakışacak. Alanında uzman kişilerden oluşan 7 kişilik jüri, mimari proje yarışmamıza katılan 74 dosyayı inceledi. Biz de oy birliğiyle seçilen bu büyüleyici projeyi hayata geçirmek için çalışmalara başladık.
Tarsus'un tarihsel ve sosyal bağlamı içinde kentsel yaşam kalitesini yükseltecek, kamusal alan kullanımını arttıracak, bölgeye ekonomik katkı sağlayacak, doğaya saygılı ve işlevsel olan proje oy birliğiyle birinci olmuştu.
Yay biçiminde tasarlanan, şelaleyi kucaklayan bir avluya sahip olan ve halka açık birçok alanın yer aldığı projemiz sayesinde Tarsus Şelalesi Tarsus'un en gözde sosyal alanlarından biri haline gelecek.
10.450 metrekare olan proje alanımızda 200 kişilik restoran, nikah ve düğün gibi çeşitli etkinlikler için kullanılan 500 kişilik bir çok amaçlı salon, yetişkin ve çocuk havuzları, sahnesi olan içerisinde çeşitli etkinliklerin yapılabileceği 500 kişilik bir açık etkinlik alanından oluşmaktadır.
Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.